Şakayla. Battaniye mattaniye var ya kabayı.
Haydi abi, haydi abi. Hadi çık üstüne. Onun üstüne çık abi, çık üstüne. İki kişi çıksın yeter.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbana ya Rabbana tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Yaptığımız duamızı, yapılan hayır hasenatları dergahında kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, kitabımız bir, dinimiz bir, Kabe'miz aynı istikamette olan soydaşlarımız, kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimize gönderdiğimiz bu bütün hayırları dergahında kabul eyle Allah'ım. Kasabamızdan, beldemizden şu kamyonların dolumu esnasında yardım eden, hayırlarını esirgemeyen hayır ehli kasaba halkımızın bil cümle geçmişlerinin ruhlarına bu sevaplardan hissedar eyle Allah'ım.
Amin.
Bu toplanan yardımların toplanması esnasında emeği geçen başta belediye başkanı, personeli ve bu hizmet eden tüm kardeşlerimizin hizmetlerini kabul eyle Allah'ım. Kendilerine iki cihanda aziz eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, Türkmen kardeşlerimize yardımını esirgeme ya Rabbi. Kendilerine iyilikler nasip eyle ya Rabbi. Güzellikler nasip eyle ya Rabbi. Müslümanları daim muzaffer eyle Allah'ım. Müslümanları daim muzaffer eyle Allah'ım. Her türlü iyilikleri, güzellikleri sen nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu kasabamızdan gönderdiğimiz kamyonlarımızı Ya Rabbi yolculukları esnasında her türlü kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Her türlü kaza ve belalardan, musibetlerden, desiselerden sen mahsun ve mahfuz eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Yaptığımız hayır ve hasenatlarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sultanhanı halkına, belediye personeline, vatandaşlarımıza, çocuklarımıza gerçekten çok teşekkürler ediyorum. Özellikle birlik ve beraberliğimize ihtiyacımız olduğu şu günlerde Türkmen kardeşlerimizin acısını paylaşmak için acizane de olsa elindeki oyuncağını gönderen, <coughs> evindeki unu gönderen, makarnasını gönderen bütün Sultanhanı halkına teşekkür ediyorum. Bizim öyle bir ecdadımız var ki Selçuklu'da zamanında Sultan Han'ın da böyle hayırlar yapmıştır. Sultanhanı'nın özelliği 3 gün boyunca yeme içme burada ücretsizdi. Bizim ecdadımız öyle yardımlar yapmış ki bunu seçmemiş, bu ecnebidir, bu Kürttür, bu Türktür. Ta İrlanda'ya kadar hayır yapan, ekmeğini gönderen, aş gönderen biz o ecdattan geliyoruz. Onun için burada kim olursa olsun bütün Türkiye vatandaşları her zaman hayıra hayır ellidir. Özellikle burada Sultanhanı vatandaşlarımızın bir hafta içerisinde kısa bir zamanda 2 kamyon dolusu Türkmen kardeşlerimize gönderdiği hayırdan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah onları tuttuklarını altın eylesin. İnşallah o Türkmen kardeşlerimizin de acılarını paylaşıyoruz. Gidecek kamyon şoförümüze, kamyonumuza Cenab-ı Allah'tan kazasız belasız gitmesini diliyorum. Hayırlarımız kabul olsun inşallah.
Amin.
Alo. Tamam.
Kaldıracaksın az yukarı.